Nil Defne neredesin? Aa, Nil Defne nerede acaba?
Geldim.
Hoş geldin Nil Defne. Defne o ne?
Çiçek.
Bugün sizlere Nil Defne ile birlikte Frozen ev çadır kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Defne, arkadaşlarına merhaba der misin? Beğendin mi Defne?
Geldim.
Arkadaşlarına merhaba demek ister misin?
Merhaba. Ayşe'li çadır, analı, Olaflı çadır yatıyoruz.
Evet, Elsa'lı, Annalı, Olaf'lı çadır açıyoruz.
Hı hı. Analı, Olaflı, Olaflı çadır yatıyoruz.
Nil Defne, sana yardımcı olmamı ister misin? O zaman başlayalım çadırımızı açmaya.
Hı hı, tamam.
Bakalım çadırımızın içinde neler varmış.
Hı hı. Tamam bakalım.
Hadi bana yardımcı ol Defne.
Alayım. Bu da mı?
Evet.
Oradan değil mi?
Evet, oradan açabilirsin.
Hı.
Açıyoruz. Kutumuzun içerisinde oyun çadırı kurulum şeması var. Bu bize parçaları birleştirmemize yardımcı olacak. Defne çadırın bezini aldı.
Üç parçayı.
Kurulum aparatları var. Evet, Defne şu an onları yerleştiriyor. Hepsini çıkartabilirsin kuşum.
Tamam. Bunu koyalım ve.
Evet. Neler varmış onun içerisinde?
Hı hı. Buna varmış.
Evet, onlar varmış.
Şimdi onu alacağız.
Tamam, sonra.
Ve şuraya koyacağız.
Evet.
Şunu alacağız. Buraya koyacağız. Bunu da alacağız.
Başka bir şey kaldı mı kutumuzun içerisinde?
Gelmedi. Şimdi başlıyoruz.
Bu elindeki büyük parçayı karşıya takar mısın?
Çekeyim.
Hadi tak bakalım, göreyim ben de.
Hı, tamam.
Evet, hadi bekliyoruz seni.
Bu mu?
Evet, onu oraya tak.
Dur. Sen bekliyorsun.
Duruyorum, ben seni bekliyorum. Evet. Evet. Aferin sana. Oldu mu?
Oldu.
Tamam. O zaman bunu da diğer tarafa tak.
Tamam.
Hadi bakalım. Dikkatli ol ama.
Tamam.
Aynı anda. 3, 2, 1.
1, 1.
Ben taktım.
Tıkamadım.
Takamadın mı? Bakayım. Olacak. Oldu mu? Aferin sana kuş. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun Defne? Şimdi ne yapıyoruz?
Taktık.
Taktık, evet. O zaman bunlardan alır mısın bir tane?
Alayım ya.
Hadi al bakalım. İki tane al eline. Bence iki tane al. Al iki tane.
Aldım.
O zaman benim yaptığımın aynısını yap. Ondan değil, ötekinden. Yerdekinden. Bunu alır mısın? Tamam, bir de bunu al. Bak, sol elindekini bırak. Evet, bırak onu, bunu al. Şimdi geç benim karşıma yine. Seninle birlikte bunları takalım.
Hı.
Hayır, bak bana bakar mısın? Bu şekilde. Ben taktım.
Seçelim.
Evet, aferin öyle. Hadi olacak, çabuk.
Oldu.
Oldu oldu, hadi ötekini de yap.
Hı.
En büyük yardımcım sensin.
Hı hı.
Değil mi?
Oldu mu?
Bakabilir miyim?
Hem de oldu.
Öyle değil, diğer türlü tak.
Diğer türlü.
Evet, az öncekini taktığın gibi. O da değil. Dene bakalım başka nasıl olacak.
Hı.
Değiştir, başka türlü tak. Bence gene olmadı.
Olmadı.
Öyle de olmadı.
Öyle de olmadı.
Olmadı. Değiştir.
Hı. Neyse.
Çıkar çıkar, çek çıkar onu. Aferin. Şimdi tak. Evet. Bence şimdi oldu. Hadi o zaman ne yapalım? Bunu tut.
Tamam.
Bak şimdi buraya takacağız, tamam mı? Bak buraya gösterdiğim yere takacaksın bunu.
Tamam. Hı, tamam.
Hadi. Hayır, evet. Yapıyoruz, yapıyoruz, yaptık. Ben taktım.
Ben de yaptım.
Hadi bakalım, olduğu kadar olsun.
Bu küçük minnacık.
O minnacık ama önce bunu takalım.
Büyüklerini taktık. Bu büyük.
Evet. Bunu karşısına takacağız. Gel. Onu takmıyoruz, bunu takacağız. Benimkini tutar mısın? Bunu tutar mısın? Defne, onu takmıyoruz. Hayır. Bunu takıyoruz. Bak buraya takacağız. Bak parmağın olduğu yere. Bunu buraya takabilir misin?
Takabilirim.
Elindekini bırak. Bence önce elindekini bırak. Hadi bunu takalım birlikte. Bana yardım et. Evet. Ben de bu tarafını takıyorum. Bastır. Bastır, bastır, bastır. Olmadı galiba. Yardım etmemi ister misin?
İsteyeyim. Onun galiba.
Galiba olmadı. Ben sana yardım edeyim. Evet. Bastır, yardım et. Oldu. Aferin sana. Aferin Nil Defne, sen bu işi yapıyorsun. Şimdi bunu takalım. Defne, doğru mu bu?
Doğru.
Defne burası çıktı, burayı takamamışsın. Baksana burası olmamış. <laughs> Defne çadırın içerisinde gezmeye başladı bile. Değil mi? Defne bu da düştü.
Düştü.
Takamadım sen bunları ya. Nasıl takacağız biz bunları?
Bunu da tıkamadık.
Onu nereye takacağız biliyor musun?
Hı?
Onu bence ben de bilmiyorum Defne. Onu buraya takacağız. Gel bak. Bana bak. Bana bakar mısın? Buraya. Bak buradakine takacağız.
Hı.
Bunu çıkart buradan. Bunu çıkart buradan. Bunu çıkart oradan. Çıkart.
Gittim.
Evet. Buraya takar mısın şimdi onu?
Hı.
Burasına. Hadi bakalım. Birlikte takıyoruz. Hazır mısın?
Başlayayım.
3, 2, 1. Taktık.
Taktık. Bu olmadı.
Olmadı mı?
Bu bunun değil.
Neden? Onu bence sen <laughs> yapamadın.
Bunun değil. Hı.
Bence sen yapamadın. Evet. Oo, yapamıyorsun.
Hı.
<laughs>
Oluyor galiba.
Oldu, olmuş evet. Ben görmemişim. Özür dilerim.
Ben de biraz yapayım şu için.
Ne yapacaksın?
Bu işin tak.
Orasını mı takacaksın? Sen de orasını tak.
Tapıştılar yine.
Çarpıştılar mı yine?
Tak.
Sana yardım etmemi ister misin?
İsteyeyim.
Hadi gel ben de sana yardım edeyim. Tut birlikte takalım.
Tut.
Bastırıyoruz. Aferin. Bunu da buraya takıyoruz.
Tamam. Ben de bir tane daha getireceğim.
Değil mi? Doğru mu yapıyorum? Sen ne getireceksin?
Bitti. Bitti baba bu.
Bitti mi? Bir tane daha var babam.
Bir tane daha mı?
Evet. Hayatım bak bu kalmış. Hadi hayatım bunu takalım.
Hadi hayatım.
<laughs> Geç içinden.
Ben gideyim şu.
Tut hayatım.
Tuttum.
Kafana dikkat et. Evet, onu oraya takıyoruz hayatım.
Taktım.
Taktın mı hayatım?
Taktım.
Bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
Çok güzel oldu. Yaşasın. O zaman alkışlıyoruz kendimize. Arkadaşlar şimdi çadırın üst kısmını geçireceğiz. En güzel kısmı. Defne'nin en sevdiği kısmı değil mi? Hadi Defne yardım et, bunu da takalım. Artık bitiriyoruz çadırımızı.
Bitiyoruz.
Evet, birazdan oyun oynayacağız.
Hayır.
Hadi tutalım böyle en altından.
Tut.
Tut altından, tut altından, üstünden tutma, buradan tut, buradan. Tut tut, git şimdi, git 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 git.
Gittim.
Git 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 git. Hadi bakalım. Hadi bakalım olacak, hadi yapacağız.
Oldu. Hadi gel.
Hadi gel ben sana yardım edeyim birazcık. Hadi birlikte tutalım.
Hadi.
Tut.
Tut.
Tuttun mu? Oldu mu?
Oldu.
Aferin kız sana. Güzel olmuş mu? Defne, bu kızın adı ne?
Aşağı.
Onun şarkısını biliyor musun sen? Söyler misin bizlere?
Saklama.
Şımarmadan söyle.
Saklama. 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 Saklama.
Saklanma. Saklanma.
Arkadaşlar, Defne ile birlikte çadırımızın kurulumunu gerçekleştirdik. Defne, bu kızın adı nedir?
Ayşe.
Evet, Elsa çadırımızı kurduk. Çok da güzel bir çadır oldu. Hadi bir de arkadaşlarımıza çadırımızın içini gösterelim. Defne, kapını açar mısın?
Mütevelli.
Arkadaşlar, görüşmek üzere.
Arkadaşlar görüşmek üzere.